Yani her an başka bir şeye de evrilme potansiyeli taşıyan bir süreç. Bu sürecin niteliği, karakteri, nereye evrileceği vesaireden de bağımsız olarak yani bizim tarihsel sorumluluklarımız ve görevlerimiz bahsinden bakmak şu an için esas olan bu diye düşünüyorum. Bugüne kadar Türkiye'de ciddi bir demokrasi sorunu olan ve ancak güçlü bir demokratik halk e, hareketiyle, örgütlenmesiyle burjuva demokrasi sınırları içerisinde bile gerçek anlamda çözülebilecek olan e, bir sorun, yani toplam bir demokrasi sorununun bütünlüğü içerisinde çözülebilecek olan bir sorun, Kürt sorunu. E, kendisine komünistim, devrimciyim, e, ilericiyim, hatta demokratım diyen e, kesim ve çevrelerin ya da bireylerin görevi Kürt halkının kolektif haklarını, yani bugüne kadar on binlerce insanını kaybettiği, binlerce köyünün yakılmasına, göç, göçertilmesine, e, yani yüzlerce, binlerce insanının kaybedilmesine, yani aklımıza gelebilecek tüm kirli savaş yöntemlerine, katliamlara, kıyımlara e, maruz kalmasının temel nedeni olan o tarihsel haksızlığın giderilmesi, tarihsel toplumsal taleplerinin kolektif bir ulusun varlığını kolektif olarak tanıyan ve bir ulusu ulus yapan e, hakları e, siyasal bir çerçeveye kavuşturulması. Yani biz bunu dün olduğu gibi bugün de savunmalıyız ama bugünün özgünlüğü e, içerisinden de okuyarak savunmalıyız. Bu özgünlük ne? Yani birincisi, yani Kürt hareketi, yani bunca bedeli ödeyen, bunca onlarca yıl içerisinde aslında bu hakları yarattığı e, örgütlü halk direnişiyle yasal bir çerçeveye kavuşturamamış olsa da fiilen yaşayan, yani bir halkı işte kadınından gencine, e, aklımıza gelebilecek bütün sınıfsal, toplumsal kesimleriyle, e, ulusal özlemleriyle de birleşik olarak e, örgütlemiş olan bir hareketi çözmek istiyor şu anda aslında. Çözülmesini engelleyecek bir duruşla ilişkilenmek gerekiyor. İkincisi, yani biz komünistler ve devrimciler, işçi ve emekçiler içerisinde Kürt halkının kolektif e, haklarının, kolektif taleplerinin siyasal bir çerçeveye kavuşturulması, isterse ayrılma hakkını da kullanması e, noktasında sürekli bir ajitasyon ve propaganda yapmak zorundayız. Kürt toplumsal e, örgütlülüğünün, mücadelesinin e, tarihsel haklılığını E, daha geniş bir zeminde propaganda edebilmeliyiz. Yani şu anda aslında mesela yapılan araştırmalar bile şunu gösteriyor, anketler. Yani toplumun neredeyse ezici bir kısmı yürütülen süreçten haberdar değil. Bir önceki süreçte çeşitli linç güruhları vesaire olmuştu ama baskın olan hani devletin e, kürsülerden işte Kürt halkına dönük daha yani o düşmanca söylem dışında nispi, kısmi bir e, demokratik söyleme, şoven en böyle keskin kesimleri dışında e, yani çok geniş kesim bu sorunla ya da Ermeni soykırımı sorunuyla işte o dönem bildiğimiz gibi ve yani böyle biraz daha farklı ilişkilenmenin zemini oluşmuştu. Ama bu dönem Terörsüz Türkiye söylemi öne çıkıyor ve sanki yani Kürtlerin haklı tarihsel arka planı olan bir sorun temelinde böyle bir örgütlenmeye yöneldikleri, bunca bedeli ödedikleri ve hala bu sorunların çözülmemesi gibi bir durumun söz konusu olduğu gerçeği yokmuş gibi yani sorunu terör parantezi içerisinde alan ve bunun üzerinden bir propagandaya yönelen bir sistem gerçekliği var. Aynı zamanda yani to- toplumsallaşmasının da yani bu sorunu daha geniş kesimler nezdinde tartışmaya açacak e, bariyerler de kuran, yani on, onu da engelleyen, onun zeminine sınırları baştan koyan bir sistem var. Bu açıdan da bu bu noktada bizim daha çok bunu görünür kırmamız, bu sorunun mesela Lozan tartışıldı. İşte solun da belli kesimleri e, Lozan tartışmasına hurra daldılar. Yani o misak-ı millici reflekslerle, sosyal şoven reflekslerle, yani bu, bu zemin mesela hani Kürtler niye elli yıla yakındır mücadele ediyor? Öncesini bir tarafa bırakıyorum. E, niye kırk yıldır büyük bedeller, işte büyük kanlar döktüler? Ne istiyorlar? Yani Lozan aslında hangi tarihsel haksızlığın simgesiydi ve bugün gelinen noktada nerede duruyor? Yaşanan o tarihsel haksızlığı biz komünistler, devrimciler, e, yani işçi ve emekçilere elimizden geldiğince propaganda etmeliyiz. Şovenizmi, sosyal şoveniz, şovenizme net sınırlar çizmeliyiz. Bunun e, yani o oluşan zemin, yani artık e, başka bir zeminde olduğu düşünülüyorsa bu zemini kitlelerdeki demokratik bilinci, yani şovenizme, ırkçılığa, her türlü gericiliğe karşı o, o oluşmuş, yıllar içerisinde oluşturulmuş o bilinci kıracak, Kürt işçi sınıfının e, kolektif mücadelesini daha ileriye taşıyacak bir manivelaya dönüştürmeliyiz. Yani bu zemini biz güçlendirmeliyiz. Biz e, bulunduğumuz işçi örgütlenmeleri içerisinde ya da bulunduğumuz e, örgütlenmeye çalışmaya çalıştığımız alanlarda en başta Hani bu sorunun tarihsel haklılığını, Kürt halkının kolektif taleplerinin ne kadar büyük bir e, zulüm içerisinde yok edildiğini ve bunun için ne kadar büyük bir çaba harcadığını, e, bunun e, gerekliliklerini bir kere anlatmayı esas alacağız. İkincisi, yani mesela işte kadınlar aslında bu süreci anlatacak en önemli aktörler, toplumsal aktörler, özneler. İşte mesela onların oluşturmaya çalıştığı, yani bu süreci topluma anlatacak, yani hani bu devletlerle değil ama toplumla yüz yüze e, gelinecek, topluma Kürt halkının tarihsel haklılığını anlatmanın zeminlerini yaratacak, onu görünür kılacak, e, yani bu mevcut demokrasi direniş dinamiklerini e, sokağı hare- sürekli hareketli tutarak diri tutmayı esas alacak bir poz- pozisyonların hepsinin içerisinde olacağız. Yani şöyle bir risk var çünkü, yani bu, bu süreç Türkiye ve Kürdistan'ın en önemli devrimci dinamiğini, direniş dinamiğini başka bir e, yani beklentiye sokarak e, şiddet ve imha yöntemleriyle, yani sayısız yöntemle çözmeyi de esas alan bir süreç. O anlamıyla hani bu süreçte dostlarımızın, Kürt Özgürlük Hareketi'nin, yoldaşlarımızın e, yani sokakta mobilize olduğu, e, o güçleri diri tutacak, e, güçlerin e, ruhunu, yani bugüne kadar oluşturduğu o onlarca yıl içerisinde oluşan e, dinamiklerini, ruh, ruhsal şekillenişini ileriye taşıyacak, bunun içerisinden yeniden üretecek bir kardeşlik düzleminde yanlarında olmaya çalışacağız. Bu, bu temelde gelişecek çeşitli e, işte politik parantezlerin, çatıların içerisinde şu an için o olmayacağımızı söyleyeyim yani. Çünkü e, hani süreç çok belirsiz, öyle büyük çatı örgütlenmeleri değil ama sokakta, halk içerisindeki örgütlenmede o mobilizasyonu, o diri tutmayı, örgütlülüğün mevcudiyetini daha ileriye taşıyacak her türlü girişimi destekleyecek yanında olacağız. Ama en başta da kendi görevlerimiz, gücümüz, fiziki sınırlarımızın ölçüsünde hani o işçi sınıfı çalışması başta olmak üzere hani bu lanet şo- şovenizmi, o zehri etkisizleştirecek, kitlelerde demokratik bilinç filizlerini daha ileri düzeye taşıyacak e, çaba içerisinde olacağız. Bunun her türlü zeminini değerlendirmeye çalışacağız. Mevcut anayasa tartışmalarının dışında, çünkü bu mevcut anayasa tartışmalarının nereye bağlanmaya çalıştığı, çünkü bu tür süreçleri işte rejimler kendi lehlerine sürekli başka bir yere çekmeye çalışırlar. Son yapılan infaz düzenlemesiyle hani onuncu yargı paketi denilen pakette az çok anlamış olduk. Yani bırakalım hani daha e, gelişkin bir demokratik e, geçiş sürecinin ayaklarını döşemeyi, yani mevcut özgürlükler anlamında kırıntı düzeyinde kalmış e, nefes borularını bile tıkamaya odaklanmış bir yaklaşım var. Cezanın ıslah yönünü esas alacağız gibi bir yaklaşım ve söylem zaten nereye bağlanacağını gösteriyor ama e, devrimciler olarak, sosyalistler, komünistler olarak biz yani asgari demokratik talepler itibariyle suçu, bu süreçte de propagandasını yapabileceğimiz, işte mesela terörle mücadele kanunu denilen kanunun değiştirilmesi, işte Kürt halkının kolektif haklarının tanınması, varlığının, siyasal varlığının tanınması. Yani bu, bu yani acil olarak hani en başa bunları yazmak gerektiği ya da işte geçmişte yaşanan işte o kayıpların, faili meç- meçhullerin, köy yakmaların, e, sorumlularının, yani bu sistemdir aslında, sistemin de yargılanmasını sağlayacak e, işte çeşitli araçların yaratılması gibi, e, yani bu bugünkü o faşist tahakkümün şu anda yeni, yeni tipte bir faşizmle örgütlenmeye çalışılan rejimin de kendisine kattığı, kendi temeli haline getirdiği bütün o e, faşist nitelikte, karakterdeki yasa ve düzenlemelerin değiştirilmesi. Binlerce, on binlerce insan o mevcut terörle mücadele yasası ya da yeni rejimin hani keyfi düzenlemeleri, keyfi kararları, e, işte artık araçsallaştırılmış, yani rejimin basit bir aparatına dönüştürülmüş yargı eliyle istenenin konulduğu cezaevlerinin boşaltılması gibi ilk elde e, dile getireceğimiz talepler bunlar olmalı diye düşünüyorum. Yani terörsüz Türkiye, yani en önemli direniş dinamiği olan Kürt özgürlük e, dinamiğini çözmeyi değil sadece. Yani Türkiye topraklarında e, devrimci, direnme potansiyeli taşıyan aslında bütün güçleri hedefleyen, ezmeye yönelik bir yönelim içerisine girecek. Ya da işte mesela iki binlerde gördük, yani aslında başka bir düzlem yarattı. Yani o işte barış tartışmaları, demokratikleşme tartışmaları içerisinde e, solun karakterini, ruhunu oluşturan birçok şeyi kaybederek çıktık o süreçlerden. Yani bu anlamıyla yani bu süreç bir araya gelmemizi zorunlu kılıyor. Yani birlikte birleşik bir mücadelenin, birleşik bir direniş odağının yaratılmasını zorunlu kılıyor. Mevcut durum içerisinde bunun zemini var mı? İşte sol güçler, yani sosyalistler, devrimciler hani buna ne kadar e, Yani bunun tedrisatından, bunun kültüründen birlikte eyleme, birlikte direnme, birlikte e, işte o mevcut saldırılara karşı bir odak haline gelme noktasında e, bir kültür, onun tedrisatından geçme noktasında belli bir birikimleri olsa bile, birikimimiz olsa bile çok ciddi zayıflıklarımız da var. Gerçek hedefler, işte söyle, söylemlerin pratiğe dökülmesi, e, cisimleşmiş bir gerçek haline gelmesi biraz da hayatın sunduğu gerçeklik içerisinden şekilleniyor ve şu anda e, yani bu belirsizlikler içerisinde belli olan, e, kesinliği olan yönelimleri de görerek yani biz bu bu zemin içerisinden bu yoldaşlığı oluşturmak zorundayız. Bunu ileriye taşımak zorundayız. İnşaat iş kolunu söyleyelim mesela. İnşaat iş kolu gerici, faşist e, ideolojinin etkisinde olan Karadenizli işçiler e, ya da İç Anadolu'nun çeşitli gerici bölgeleriyle o yani o iklimin etkisinden şekillenmiş, o anlamıyla şovenizmin etkilerini büyük oranda taşıyan e, bir işçi katmanıyla Kürt işçilerin çok fazla bir arada olduğu bir iş kolu mesela. Yani mesela bu iş kolundaki her direniş aslında o gerici, şoven, tarihsel gericilik tarafından şekillenmiş e, o ideolojik şekillenmeyi bir yerden kıracak, parçalayacak bir şey yaratıyor. Belki de bunun da daha bilinçli bir şekilde ilişkilenmek ya da işte mevcut bir sürü diren, yani grev oluyor, direniş oluyor. Önümüzdeki dönem çok ağır bir krizle karşı karşıya olacağımız anlaşılıyor. İşte bu e, hayat pahalılığı, işsizliğin giderek belirginleşmesi, patronların krizi fırsata çevirip hani daha yoğun işçi kıyımları ve daha e, derin bir sömürü rejimi oluşturmanın fırsatına çevirmeleri karşısında e, işte asgari ücret tartışmalarıyla da birleşik olarak yani aslında daha işte on, on dokuz Mart'tan sonra da ortaya çıkan zeminle birleşik olarak biz bu nesnelliği kullanmak zorundayız. Yani nerede geniş kitlelere ya da yani işçi ve emekçilerin bir bölüm bölüğüne ulaşabiliyorsak, orada sözümüzü söyleyebiliyorsak ya da onlarla sosyal etkileşim, gündelik direniş pratiği içerisindeki etkileşim içerisinde belirli bir söz, belirli bir duruş oluşturabiliyorsak e, buradan örgütleyebiliriz diye düşünüyorum. Yani Kürt ve Türk işçi sınıfı çok birleşik bir sınıf. Yani iç içe geçmiş, birbirinin yani gövdesi haline gelmiş. Birbirinden bu anlamıyla ayırmak da mümkün değil. Onlar işte üretim alanlarında, mahallelerde, yani yaşamın her alanında çok iç içe geçmiş, çok kaynaşmış bir ulusal iki gerçeklik var. Hani bu hem dezavantajlarıyla birlikte ciddi bir avantaj da sunuyor. Sermayenin ve devletinin saldırılarına karşı ortak bir zeminde buluşmanın e, güçlü bir şeyini oluşturuyor, nesnelliğini oluşturuyor. Yani şöyle bir duruş önemli diye düşünüyoruz. Yani meseleyi işte C H P ve ulusalcılar gibi tek başına A K P karşıtlığı ya da liberallerin işte bu süreci de hani o liberal yaklaşım temelinde çözecek bir dinamiğe dönüştürerek ele alması e, gerçekliğine karşı biz devrimciler ve komünistler e, yani sınıf eksenli, yani sınıf eksenli dediğim sadece işçi sınıfının ekonomik temelleri, talepleri temelinde gelişen mücadele alanlarını kastetmiyorum. Yani işte doğa katliamından tutalım, kadın cinayetlerine, L G B T düşmanlığına, işte o aile kavramı temelinde geliştirilen yani yeni gerici ve bir çeşit saldırı, taarruz planı niteliği taşıyan işte yönelimlere, saldırı duruşuna, yani aklımıza gelebilecek tüm toplumsal kesimlerin bu saldırı ve şeye karşı gelişecek direnişlerine, gelişecek tepkilerine ortak olmak, bunun içerisinden yeni bir kültür, yeni bir toplumsal gerçeklik örgütlemek gerekiyor. Siyasallaşmış biçimlerle birlikte, yani bu hani sınıf çizgisi budur esasında. on dokuz Mart'ta ortaya çıkan gerçeklik, yani epey bir zaman sonra yani Türkiye'de politikleşme noktasında çok güçlü bir rüzgar yarattı. Yani işçi ve emekçilerin sadece ekonomik talepleri ya da sadece işte kendilerine e, sıra geldiğinde gösterdikleri tepkilerin ötesinde aslında ne yapmak istiyorlar, neyi inşa etmek istiyorlar? Yani bu rejim tipiyle işte dünyadaki bu konjektürel durum içerisinde buna dönük sezgisel ya da yer yer bilinç düzeyinde bir yaklaşım, bir e, duruş oluştu. Yani bu, bunlarla birleşebileceğimiz, mesela gençlik bu noktada e, çok önemli bir dinamik haline geldi ve yani çok heterojen de olsa siyasallaşmış bir bilince dönüştü oradaki şey. Yani bunu işçi sınıfının, halk kesimlerinin diğer kesimleriyle devrimci bir tarzda, yani A K P karşıtı sınırları ya da liberal bir yaklaşımla değil, işte sınıfa karşı sınıf, yani bu sorunları hani devrim ekseniyle de birleştirecek bir yaklaşımla taşımak, işlemek gerekiyor.